5 gün 5 pratik meze tarifi serimizde birinci gündeyiz. Bugün humus yapıyoruz. Öncelikle haşlanmış nohut, tuz, kimyon, sarımsak, zeytinyağı, limon suyu, tahin olarak tüm malzemeyi rondodan geçirelim. Daha kıvamlı olmasını istiyorsanız nohutun suyundan bir miktar ekleyebilir ve kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Servis tabağına aldığım humusun üzerine pul biber döktükten sonra kızdırdığım tereyağını ekledim. Burası tamamen size kalmış. Devamı için beni takip et. 5 gün 5 pratik meze tarifi serimizde ikinci gündeyiz. Bugün kabak tarator yapıyoruz. Daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tarifi denemeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Bir sonraki mezemiz ne olsun? 5 gün 5 pratik meze tarifi serimizde 3. gündeyiz. Bugün pancar mezesi yapıyoruz. Sofraların vazgeçilmezi olacak bir meze. Bu tarifi kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. 5 gün 5 pratik meze tarifi serimizde 4. gündeyiz. Bugün kereviz mezesi yapıyoruz. Bu tarz pratik tariflerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın. 5 gün 5 pratik meze tarifi serimizde 5. gündeyiz. Bugün biberli meze yapıyoruz. Bu tarz pratik tarifler paylaşıyorum. Beni takip etmeyi unutma.